Erdoğan önemli ziyaretlerde bulunmak üzere Orta Doğu'ya gitti. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunacak bugün ve yarın itibariyle, ardından da Mısır'a geçecek. Peki bu temasların amacı ne, neler konuşulacak, neler çıkması bekleniyor? İşte tüm bunları uzman bir konuğumuzla konuşacağız. Haydar Oruç'la konuşacağız. Orta Doğu araştırmaları uzmanı. Sayın Oruç, hoş geldiniz.
İyi geceler Hamza Bey, kolay gelsin, hoş bulduk.
Teşekkürler. Birleşik Arap Emirlikleri'ne Cumhurbaşkanı aslında bir davet üzerine gitti ve onur konuğu olarak davet edildi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu zirve için, gerçekleştirilen zirve için üç onur konuğu var. Birisi Türkiye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan nezdinde, diğeri Katar ve bir diğeri de Hindistan. Hem bizim açımızdan bu ziyaret ne ifade ediyor hem de Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu düzeydeki davetinin anlamı nedir hocam?
İşte malumunuz Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında ya da genel olarak Körfez ülkeleri arasında e, iki bin on yedide başlayan bir soğukluk süreci vardı.
Hı hı.
E, bir ilişkisizlik süreci yaşamıştık. Özellikle Kaşıkçı'nın cinayetinden sonra Suudi Arabistan'la birlikte bu süreç genişlemişti. E, ama iki bin yirmiden sonra bir normalleşme süreci başlamış. yirmi birde bu e, artık vücuda gelmeye başlamıştı. iki bin yirmi ikinin sonunda normalleşme olmuş. Geçen sene de Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz bir Körfez turu yaparak bu ülkeleri ziyaret etmişti. E, Aslında Birleşik Arap Emirlikleri daveti ve Cumhurbaşkanımızın orada ol-, olacak olması, daha önceden yapılan ziyaretler ve yapılan anlaşmaların e, bir pekiştirmesi mahiyetinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilişkiler artık konsolide olduğunu görüyoruz. Yani en azından Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'la o yaşadığımız sıkıntılı dönemleri geride bıraktık. Ee, e, özellikle e, bu e, katılacağı Cumhurbaşkanımızın zirvede geleceğin hükümetlerinin şekillendirilmesine yönelik onur konu olması, Cumhurbaşkanımızın e, yirmi yılı aşkın e, bir büyük bir devlet tecrübesi var. E, ve zannediyorum e, Birleşik Arap Emirlikleri, Körfez ülkeleri ve diğer katılımcılar Cumhurbaşkanımızın bu tecrübesinden, bu birikiminden istifade edecekler. Cumhurbaşkanımız orada birikimlerini paylaşacak. E, böyle bir paylaşım e, ortamı olacak diye düşünüyorum. Tabii e, Katar ve Hindistan liderlerinin de onur konuğu olarak orada bulunacak olması, Cumhurbaşkanımızın orada diğer ülke liderleriyle de bir görüşme yapması bekleniyor biliyorsunuz. O anlamda bir platform olacak, görüş, görüş alışverişi olacak.
Evet, ikili görüşmelerde bekleniyor hocam. Olur mu ya da kiminle olur? Böldüm, kusura bakmayın. İkili ilişkiler, ikili görüşmeler olur mu?
E, yok, e, ya muhtemelen e, muhtemelen Katar e, Emiri Sani ile bir görüşme olacaktır diye tahmin ediyorum ben e, onda. E, zaten hemen e, ertesi gün Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra e, Mısır'a da gideceği için Cumhurbaşkanımız e, orada işte katılımcılar tam olarak açıkçası oraya kimlerin geleceğini şu an için hatırlamıyorum ama e, katılımcılara Durumuna göre orada Cumhurbaşkanımız bunu biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e git, e, zirvesine gittiği zaman New York'ta da e, ikili görüşmeler yapıyor fırsattan istifade ederek.
Hı hı.
Burada da benzer görüşmeler yapacaktır. Arap dünyasının önde gelen liderleriyle, bölgenin liderleriyle görüşmelerde bulunacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Ama zaten asıl mevzu ertesi gün olacak. E, Birleşik Arap Emirlikleri'nden Mısır'a, Kahire'ye geçeceği için asıl e, merak ettiğimiz, takip edeceğimiz konu Kahire'de olacaktır diye düşünüyorum.
Mısır. Evet. Mısır'a geleceğim hocam ama öncesinde kısaca bu Dünya Hükümetler Zirvesi'ni değerlendirmenizi istiyorum.
Buyurun.
Çünkü buradan bir sonuç çıkar mı sadece, yoksa e, geleceğin hükümetlerini şekillendirmeye yönelik bilgi alışverişinin olduğu bir zirve mi olacak, yoksa Gazze'ye ilişkin e, en azından bir açıklama gelir mi? Gelirse ne düzeyde olur?
Şimdi böyle platformlar, böyle şeyler e, özellikle e, gündemde olan konularla ilgili e, liderlerin görüşlerini paylaşmaları ya da görüş alışverişlerinde bulunmaları açısından önemli oluyor.
Hı hı.
E, o anlamda e, yapılan görüşmeler sonrasında bir ortak bir bildiri çıkar mı? O konuda net bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü zirvenin e, kapsamının dışında, yani onu söylememiz lazım. Bu, buradan Gazze'ye yönelik e, bir kınama çıkar mı? Çok emin değilim ama mutlaka bu zikredilecektir. Yani gündeme alınacaktır ve konuşulacaktır.
Evet.
İsrail'in yaptıkları e, ve yapması gerekenler konusunda e, zirvenin sonucunda böyle bir açıklama olması muhtemel ama tam anlamıyla bizim beklediğimiz bir kınama ya da derhal ateşkes talebinde bulunma gibi e, bir şey sonuç bildirgesi çıkar mı? O konuda bir şey söylemek çok mümkün değil. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le olan ilişkileri de çok hassas. Biliyorsunuz İbrahim Anlaşmalarından sonra Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail ilişkileri normalleşti. İki ülke e, her ne kadar yedi Ekim'den sonra e, biraz aradaki ilişkiler soğumuş olsa da, gerginleşmiş olsa da e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de İsrail'e karşı adımlarında çok dikkatli olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, burada yapılacak bir zirveden İsrail'i doğrudan kınayacak bir açıklamanın gelmesini ben beklemiyorum kişisel olarak. Ama e, mutlaka Gazze konusu ele alınacaktır. Mutlaka e, bu konuda da bir açıklamada bulunacaktır. Ama bu bizi ne kadar tatmin eder o konuda net bir şey söylemek mümkün değil. Ama bu platformlar e, bu anlamda e, görüşlerin e, paylaşılması, görüş alışverişinde bulunması anlamında önemli. Yani liderler bir araya gelecekler. E, zannediyorum burada Uluslararası Adalet Divanı'ndaki soykırım davası da konuşulacaktır. E, mahkemenin davayı kabul etmesi, işte ara kararda, ihtiyati tedbir kararındaki e, durum da değerlendirilecektir. Ülkelerin arasında e, zannediyorum Cumhurbaşkanımız özellikle görüştüğü liderlere bu konudaki görüşlerini iletecektir. Yani mahkemenin kararına e, uyulması, işte İsrail'in soykırımlarına karşı tepki gösterilmesi, tavır alınması yönelik Türkiye'nin tutumu anlatılacaktır diye düşünüyorum.
E, bu zirvenin ardından bir gün sonrasında Cumhurbaşkanı Mısır'da olacak. on iki yıl önce iki bin on iki yılında gitmişti en son ve iki bin on üç yılından bu yana da malum bir soğukluk dönemi vardı.
Evet.
Ardından sekiz yıl sonrasında iki bin yirmi birde de yavaş yavaş bir yumuşama dönemine girildi. iki bin yirmi iki yılında ilk karşılaşma oldu ve bugün de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir ziyareti olacak. Yani yarın on dört Şubat itibariyle. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Ne olur oradaki görüşmeler, ikili temaslar? Tabii öncesinde zaten önce istihbarat, sonrasında bakanlıklar, ardından büyükelçiliklerin atanması gibi bir süreç oldu ama e, değerlendirmenizi rica edeyim.
Büyükelçi, evet. Tabii. Şimdi e, Mısır ve Türkiye bölgenin e, iki önemli aktörü, iki güçlü, iki büyük ülkesi e, ve çok önemli bir sınamadan geçti Türkiye-Mısır ilişkileri. iki bin on üçten itibaren, yani e, bir üç Temmuz iki bin on üçten itibaren askeri darbeden sonra Türkiye'nin e, Mısır'a yönelik tavrı malumunuz olduğu üzere yani Sisi yönetimini tanımama yönündeydi ve dolayısıyla iki ülke arasındaki ilişkisizlik, hatta e, yer yer zaman zaman neredeyse düşmanlık boyutuna gelen bir ilişkiden bahsediyoruz. Uzun bir dönem bu böyle gitti. Ama e, bu arada ben mesela ya, e, bütün e, vesileyle yaptığım e, açıklamalarda Türkiye ve Mısır'ın mutlaka ve mutlaka normalleşmesi gerektiğini, eğer bir deniz yetki alanları anlaşması yapılacaksa, münhasır ekonomik bölge anlaşması yapılacaksa bunun herkesten önce Mısır'la yapılması gerektiğini söylüyordum. Çünkü Mısır bizim için gerçekten çok önemli. Yani Akdeniz'in kuzeyinde ve güneyinde olan iki ülke, en uzun sınırlara sahip olan iki ülke ve bölgenin dinamiğini etkileyecek iki ülke.
Evet.
E, ve e, sonunda bu kırıldı. Bir şekilde tabii burada Cumhurbaşkanımızın e, adımı çok önemliydi. Biliyorsunuz Katar'daki iki bin yirmi iki Kasım Dünya Kupası fırsattı.
Evet.
Ondan sonra ilişkiler hızlı bir şekilde toparlandı ve geçtiğimiz iki bin yirmi üç Temmuz'unda da büyükelçiler atandı. E, şu anda e, normal e, safahatına dönmüş durumda ikili ilişkiler ama e, daha kat etmemiz gereken çok iş var iki ülke arasında. Çünkü uzun bir ilişkisizlik ve soğukluk dönemi yaşadık. E, ilişkiler, ekonomik ilişkiler, siyasi ilişkiler çok büyük hasar gördü. İki ülke toplumu arasında aslında e, biliyorsunuz Mısır halkı ile Türk halkı arasında e, hiçbir sorun yoktu. İki halk da birbirini seven, birbirini destekleyen iki halk. E, tarihsel olarak bir bağlımız, e, irtibatımız var, kültürel bir bağlı, bağımız var, dini bir bağımız var Mısır halkıyla. E, umarım e, bu ziyaret e, bu anlamda Türkiye-Mısır ilişkilerinin çok çok daha ileri gitmesine katkı sağlar. Ben eminim Cumhurbaşkanımız da bunun farkında diye düşünüyorum. O yüzden bu ziyarete çok önem verdi. Bu ziyaretin zamanını konuşuyorduk. E, işte Sayın Cumhurbaşkanı Sisi'nin daveti de vesile oldu diye düşünüyorum. Çünkü e, gündeme ge- geliriz ama konuşmamız gereken çok konu var. Hem Mısır'ın Hem de bizi ilgilendiren bölge bölgeyle ilgili sorunlar anlamında konuşulması, halledilmesi gereken pek çok konu var. E, yani bu kadar kısa bir süre içinde bu kadar konu çözümlenebilir mi? Emin değilim ama e, bir yerden başlanması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü iki ülkenin e, işbirliği bölgedeki pek çok sorunu aslında halledebilecek nitelikte. Yani iki ülke böyle bir sinerji yaratabilirse, başta Gazze sorunu olmak üzere, Gazze'deki durum olmak üzere ve Doğu Akdeniz, e, Libya'daki durumdan tutun e, Sudan, hatta Etiyopya ile ilişkilerine kadar Mısır'ın ve Kızıldeniz'deki yaşanan gerginliğe kadar pek çok konu iki ülkenin konuşmasıyla halledebilecek, en azından mesafe kat edilebilecek şeyler. O yüzden ben çok önemsiyorum açıkçası bu görüşmeyi, bu ziyareti.
Bölgedeki istikrar adına iki ülkenin ilişkilerinin önemli olduğunu söylüyorsunuz yani, değil mi Sayın Oruç?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Cumhurbaşkanı'yla birlikte e, Mısır'a ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne e, gidecek heyetin arasında tabii doğal olarak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan var. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la birlikte Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat da bulunuyor. Ben burada açıkçası Fahrettin Koca tabii ziyaretlerde bulunuyor ama Refah'tan, Refah sınır kapısından Gazze'ye yönelik o yardımların geçmesi anlamında, koordinasyonu anlamında Sayın Koca, Sayın Bakan önemli misyonlar üstlenmişti. Bu anlamda hem bu heyetle ikili ilişkiler hem de Gazze'ye yapılacak bir yardımın da masaya yatırılması mümkün mü?
Evet, doğrudur.
Hem ana madde nedir bir başlık olarak gidersek Sayın Oruç, hem de e, ikili ilişkiler ve Gazze konusunda ne gibi görüşmeler olabilir? Bu e, konuşmaların ana teması ne olur?
Yani Cumhurbaşkanımızın aslında bu kadar geniş bir heyetle Kahire'ye gidecek olması aslında bu ziyarete verdiği önemi gösteriyor. İşte saydınız, işte Dışişleri Bakanlığı'ndan tutun da Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanı'na kadar, Ticaret Bakanı'na kadar geniş bir e, bakan heyetiyle gidiyor. Zaten Dışişleri Bakanımız Ekim ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam e, Mısır'a bir ziyarette bulundu ve aslında Cumhurbaşkanımızın ziyaretinin zemini oluşturuldu burada.
Evet.
Sayın Hakan Fidan Mısır'ı ziyaret etti ve e, bu, e, bu ziyaretin e, ortamı yaratıldı.
Hı hı.
Ee, sizin de söylediğiniz gibi Sağlık Bakanımızın e, Kahire'ye gidecek olması e, işte Gazze'de yaşanan insani dram ve soykırıma e, Türkiye'nin Filistinlere e, vermeye çalıştığı destek ve sağladığı yardımların koordinesi ve e, Gazze'den çıkartılarak Türkiye'ye gelen hastalar var biliyorsunuz. E, bunlarla ilgili e, Sağlık Bakanımızın yerinde incelemelerde bulunacağı, varsa ihtiyaçlar bunlarla ilgili tespitler yapıp ihtiyaçların giderilmesi konusunda birinci elden talimat vereceğini e, duyduk. Çünkü Türkiye'nin orada bir e, ekibi var. E, Refah'ın e, Refah tarafında, Mısır tarafında konuşlanmış bir ekibimiz var.
Evet.
Hem e, sağlık ekibimiz var, hem de insani yardım ekibimiz var. Hem AFAD'ın hem TİKA'nın orada ekipleri var. Çünkü içeriye girilemediği için gelen malzemeler, e, biliyorsunuz Mısır'a gönderilen malzemeler oraya geliyor, orada bekliyor. İsrail oradan geçişlere de müsaade etmediği için orada e, kurulan yardım e, şeyleri var, tesisleri var. E, Say, Sayın Bakanımız zannediyorum bu tesislerde incelemeler yapacak ve ihtiyaçları tespit edip yerinde ihtiyaçların giderilmesi konusunda Mısırlı e, muhataplarıyla görüşmelerde bulunacak. E, doğal olarak Türkiye ile e, Mısır e, Cumhurbaşkanları arasındaki görüşmenin birinci e, gündem konusu Gazze olacak. E, çünkü e, Gazze iki tarafı da yakan bir konu. E, ortada bir insanlık dramı var, bir soykırım var. Türkiye'nin e, tutumu başından beri belli. E, aslında Mısır da bu konuda e, daha önceki tutumuna göre daha e, ayrıksı bir tutum sergiliyor. Çünkü Mısır da farkında ki e, Gazze'deki ateş kendisini de yakacak eğer gerekli tedbirleri almazsa. Biliyorsunuz son birkaç günden beri e, Mısır'ın e, silahlı kuvvetlerin Gazze sınırına e, askeri birlikler gönderdiği, e, zırhlı araçları gönderdiği e, ne yönelik haberler takip ediyoruz. Çünkü İsrail e, refaha e, sığınmış olan sivillerin e, burayı boşaltmasını istedi.
Evet.
Yani gidecek yerleri yok biliyorsunuz. Zaten Mısır sınırındalar. E, o sınırın ötesi Mısır toprakları ve Mısır'da bunun e, kabul edilemeyeceğini söylemişti baştan. Hatta bunun savaş sebebi sayacaklarını söylemişti. Yani o, oradaki e, Gazze'liler şu anda iki arada sıkışmış durumdalar. Bir tarafta İsrail'in saldırıları var, bir taraftan da Mısır'ın tavrı var. Cumhurbaşkanımız e, ve e, Mısır Dev, e, Cumhurbaşkanı Sisi arasındaki görüşmede zannediyorum bu konuda da bir çözüm bulunmaya çalışacak. Oradaki yaklaşık bir buçuk milyon sivilin e, hayatını e, idame ettirilmesi için nasıl bir formül üzerinde e, formüle ulaşacakları konuşulacak. Bu konuda e, hem Mısır'la yetkililerin hem de Türkiye'nin hem de Birleşmiş Milletler'in işbirliği çok önemli. Çünkü e, başka kimse yok biliyorsunuz orada. Yani e, bizden başka kimse yok. E, Birleşmiş Milletler'in kendi e, personeli de işlerini yapamıyorlar maalesef. Hem Gazze'nin içinde e, bulunan, halihazırda bulunan UNRWA personeli hem de e, Refah'ta bekleyen Birleşmiş, e, Birleşmiş Milletler Yardım Kuruluşları'nın personeli bu konuda yetersiz kalıyorlar.
Evet.
Çünkü e, İsrail onların da girişlerine izin vermiyor. Dolayısıyla bu iki ülke şu anda aslında buradaki süreci değiştirebilecek, İsrail'e karşı pozisyon alabilecek, İsrail'in bu aymazlığını ve katliamlarını durdurabilecek yegane güç. Eğer e, dediğim gibi e, uygun bir işbirliği yapılabilirse, uygun bir anlaşma ortamı e, zemini sağlanabilirse e, en azından oradaki sivillerin hayatının e, korunması konusunda bir işbirliği yapılabilir. E, artık onların transferi mi olur yoksa e, buldukları güvenli bir bölge yaratıp orada sığınmaları mı sağlar, o, onun sahada yapılacak tespitlere göre belli olacak düşünüyorum. Yani birinci gündem maddesi Gazze olacak.
Şüphesiz.
E, ikinci madde, E, siz de saydınız, Sayın Enerji Bakanı e, Bayraktar da orada olacak. Biliyorsunuz e, Mısır'la Türkiye Doğu Akdeniz'in az önce de söyledim iki kıyıdaş ülkesi.
E, ve Türkiye ile e, Mısır arasındaki ilişkisizlik döneminde e, Mısır'ın da dahil olduğu Doğu Akdeniz Gaz Forumu teşkil edilmişti. İçinde işte İsrail'in, e, Yunanistan'ın, e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde oldu. E, bu e, forum aslında Türkiye'ye karşı bir oluşumdu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki e, menfaatlerini engellemeye çalışan, Türkiye'nin e, Doğu, Doğu Akdeniz'in yeraltı zenginliklerinden, hidrokarbon kaynaklarından istifade etmesini önlemeye çalışan bir girişimdi. Ancak Türkiye'nin Libya ile yapmış olduğu deniz sınırlarını, e, deniz yetki alanları anlaşması e, bu forumu ve e, bu forumun aslında kurulma sebebi olan Doğu Akdeniz gaz boru e, hattını e, boşa çıkarmıştı, e, imkansız hale getirmişti. E, dolayısıyla Mısır'ın aslında e, Türkiye ile e, yapılacak görüşmelerde, Mısır biliyorsunuz e, Doğu Akdeniz'den dolayı bir gaz zengini ülke durumuna geldi. İhtiyacından daha fazla e, gaz çıkartıyor. E, ve bu gazları da e, İsrail'in aksine bir e, boru hattından bağımsız olarak kendi L N G istasyonlarında likit hale çevirerek e, tankerlerle satabiliyor. Ama Türkiye ile yapılacak işbirliği bu konuda hem e, pazar yaratılması hem de Türkiye'nin altyapısını kullanarak, Türkiye'nin biliyorsunuz enerji merkezi olmak gibi bir yolda ilerliyor.
Hı hı.
Bu konudaki işbirliği önemli olacak diye düşünüyorum. Yani iki ülke arasındaki en önemli ikinci konu enerji işbirliği olacak. Bir de Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir hedef var biliyorsun. İki ülke arasındaki ekonomik e, ilişkilerin on beş milyar doların üzerine çıkartılması gibi bir hedef var. E, bu konuda da e, yapılacak anlaşmalarla e, bu hedefe e, ulaşmak üzere e, önemli bir mesafe kat edilecek diye düşünüyorum. Diğer bir konu da e, tabii bölgedeki e, koridorlar, enerji yolları ile ilgili son dönemde yaşanan bazı gelişmeler var biliyorsunuz. İşte e, geçtiğimiz Hindistan'daki G yirmi zirvesinde e, bir e, I M E C projesi hazırla, açıklanmıştı biliyorsunuz. Hindistan'dan e, Orta Doğu'ya, oradan da Avrupa'ya giden bir proje.
Evet.
Amerika'nın liderliğinde böyle bir proje açıklanmıştı. Bu proje aslında e, Süveyş'i, e, yani Kızıldeniz'i ve Süveyş'i aslında taca çıkartıyordu ve geçiş hattını e, bu Basra Körfezi e, şey Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Hindistan'dan gelip oradan da karayoluyla İsrail'e kadar geçen bir demir yolu, oradan tekrar deniz yoluyla Avrupa'ya ulaşan bir hat vardı. Bu tabii Mısır'ın çıkarlarına e, çıkarlarını zedeleyecek bir adımdı ve Süveyş'in e, önemini ve stratejik değerini azaltmaya yönelik bir adımdı. Dolayısıyla iki ülke arasındaki bu işbirliği zannediyorum alternatif rotalar üretme ya da e, bu Süveyş'in değerini azaltmaya yönelik e, özellikle son dönemde Kızıldeniz'de yaşanan gerginliğe yönelik de e, bir e, tedbir alma, bir e, çaba alma, bu e, yönelik e, bir görüşme, bir anlaşma ortaya çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bu konuda da çünkü iki taraf da zarar görüyor. Türkiye'de, Mısır'da I M E C'in dışında kalmışlardı biliyorsunuz. Özellikle dışında tutulmuşlardı. E, dolayısıyla iki ülkenin çıkarlarına, menfaatlerine aykırı bir gelişme olmuştu. İki tarafın da bu konuda konuşması gereken şeyler var. E, bir diğer konu, Savunma Bakanımızın olması hasebiyle söylüyorum. Türkiye ile Mısır arasında özellikle Türkiye'nin son dönemdeki savunma sanayindeki yaşanan gelişmeler, Mısır'ın da ihtiyacı olan savunma sanayi ürünlerinin Türkiye'den karşılanmasına yönelik Yeni gelişmeler olabilir, yeni açıklamalar olabilir. Çünkü eğer e, biraz şöyle geçmişe gittiğimizde Mısır'ın envanterinde bulunan F on altıların Türkiye'de üretildiğini ve e, Mısır'a verildiğini hatırlayacaksınız. Aslında geçmişte de böyle yakın bir ilişkimiz vardı. Hatta e, bu ilişkisizlik döneminden önce Mısır'ın Türkiye'den bizim ada sınıfı korvetleri alması konuşuluyordu. Yani öyle bir ortama gelmiştik hem Suudi Arabistan'ın hem Mısır'ın. Ancak bu ilişkilerdeki yaşanan bozulma E, Suudi Arabistan'ın olduğu gibi Mısır'ın da e, başka rotasını başka yönlere çevirmesine yol açmıştı. Tedariklerini başka yerden yapmışlardı. Şimdi yeni yeni dönemde zannediyorum bu konuda tekrar e, bir ortak bir anlayış olacak ve Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerinden Mısır'ın da uygun koşullarda istifade etmesi, istifade etmesine yönelik yeni bir açılım olacak diye düşünüyorum. Tabii diğer konu da Libya. İki ülkenin ortak e, sorunlarına, yani konuşması gereken önemli konularından birisi. Çünkü Türkiye'nin Libya'da bir etkisi var, bir varlığı var. Mevcut ulusal mutabakat hükümetini ayakta tutan bir güç olarak Türkiye orada. Mısır'da Libya konusunda bir tehdit algılıyor. Libya sınır komşusu ve istikrarsızlık anlamında Libya'daki durum e, Mısır'ın kaygılanmasına yol açıyordu. Türkiye ile e, Mısır arasında e, son geçtiğimiz birkaç yılda hatta Libya konusunda gerginlikler yaşanmıştı. E, Mısır Türkiye'ye e, nota vermişti bu konuda. Ancak geldiğimiz noktada Libya konusunda iki ülkenin de aynı e, düzleme geldiğini görüyoruz. Yani bir ortak bir anlayış oluştu. İki taraf da Libya'nın istikrarını düşün, e, istiyor, arzuluyor ve Libya'daki bu geçiş sürecinin tamamlanarak e, daha e, demokratik bir rejime kavuşması için çabalıyor ve iki ülke bu konuda eğer işbirliği yaparlarsa ben de Libya'daki durumun daha çabuk düzelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Önemli konulardan bir tanesi bu. Bir de Mısır'ın güneyindeki işte Sudan'da yaşanan durum var biliyorsunuz. Bir iç savaş e, ortamı var. Bu da Mısır'ın e, güney sınırlarını tehdit eden bir konu. Türkiye'nin de Sudan'la olan ilişkileri, yakın ilişkileri nedeniyle iki ülke arasında bir e, arabuluculuk e, rolü var Türkiye'nin. Bu konuda da e, Mısır yetkilileri zannediyorum Türkiye'den yardım talepleri olacak ve Türkiye iki ülke arasındaki o e, anlaşmazlığın çözümünde katkı sağlayacak. E, Mısır için önemli konulardan biri de işte e, Nil üzerinde kurulan, Etiyopya'da kurulan Rönesans Barajı. Mısır buna baştan beri karşı çıkıyordu. Türkiye'nin e, Sudan'la olduğu gibi Etiyopya ile de biliyorsunuz çok yakın ilişkileri var. Dolayısıyla aslında Mısır'ı çevreleyen ülkeleri düşündüğünüz zaman Türkiye'nin yani e, eğer doğusundakini saymazsanız batısındaki ve güneyindeki ülkelerle hepsiyle iyi ilişkileri var. Ve iki ülkenin e, iyi anlaşıyor olması Mısır'ın yaşadığı sorunların çözülmesine katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani eğer bu görüşme sonunda bu konuda adım atılırsa ben şaşırmayacağım. Çünkü Türkiye bu konuda yani bölgedeki istikrarın sağlanması ve yaşanan sorunların çözülmesi konusunda önemli bir aktör olarak kendisini ortaya koydu zaten. Arabulucu, sorun çözücü aktör olarak son dönemde biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşından tutun da e, en son e, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında da bu rolünü e, oynamaya çalıştı. Her ne kadar İsrail Gazze'de Türkiye'yi e, masanın dışında tutmaya çalışsa da e, sonunda Hamas'ın geçen haftaki e, biliyorsunuz bir e, ateşkes taslağı e, sunmuştu.
Evet hocam, oraya gelecektim ben.
E, İsrail tarafından kabul edilmeyen, orada garantör ülke olarak Mısır ve Türkiye'de e, Hamas tarafından talep edilmişti. Ya bu da bir işbirliği sahası daha aslında ortaya çıkardı. İki ülkenin konuşması ve işbirliği yapması gereken alanların çokluğunu görüyorsunuz. O kadar çok alanda biz Mısır'la e, iş yapmak durumundayız ki yani aslında vazgeçilmez iki aktör olarak söyleyebilirim iki ülkeyi.
Evet. Evet. Mısır'ın ayrıca savunma sanayinde bir e, hamleye giriştiğini e, görüyorum hocam son zamanlarda yaptığım okumalardan, ama başka bir günün konusu çünkü Gazze meselesine dönmek istiyorum. Refah'taki o saldırılar.
Tabii.
Ee, az önce Refah'tan da bahsettiniz, sınır kapısından bahsettiniz ama orada e, Gazze'lilerin sıkıştığı noktada İsrail'in bir saldırısı daha oldu. Saldırıları devam ediyor daha doğrusu. E, yüz kişinin, yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ama bir yandan da sürekli bir ateşkes ya da bir insani ara duyarken hemen arkasından bir saldırı daha geliyor. Ve Netanyahu'ya karşı tepkilerin arttığını biliyoruz. Zafer sözü veriyor. Diğer yandan ateşkes taslağının kabul edildiği söyleniyor. Son durum nedir hocam? Bir ateşkes, bir insani ara mümkün olacak mı? Yoksa bunlar konuşulurken bir saldırı, bir saldırı daha derken devam mı edecek?
Ee, şimdi Hamza Bey, İsrail'in buradaki pozisyonu aslında çok net. Yani şey için söylemek gerekirse İsrail e, başından beri işte böyle söylemlerle Amerika'da dahil olmak üzere e, zamanı oynuyorlar ve bu geçen zaman içerisinde daha fazla Filistin hayatını kaybediyor maalesef. E, bu yapılan e, işte basına sızdırılan görüşülmeler, e, müzakere yapıyoruz, ateş kesiyoruz gibi söylemlerin e, arkasından hiçbir şey çıkmıyor biliyorsunuz. Hatta e, bugün itibariyle işte Refah'tan iki tane rehinenin kurtarıldığı operasyon yapıldığını ve e, iki rehinenin ilk defa İsrail bir operasyonda rehine kurtardığını söyledi. E, Refah'a yönelik saldırı aslında e, yani bütün uluslararası kamuoyunun gözleri önünde cereyan ediyor. E, başta söyledim, tekrar edeyim. Uluslararası Adalet Divanı'nın yirmi altı Ocak'ta açıkladığı ihtiyati tedbir kararında İsrail'e aslında bölgedeki soykırıma varan eylemlerini sonlandırması için bir süre vermişti ve bir rapor sunmasını talep etmişti. E, maalesef ateşkes kararına hükmetmemişti mahkeme. E, ama İsrail'in bu şiddeti önlemesine yönelik İsrail'e bir görev vermişti, bir e, ödev vermişti. Fakat İsrail buna rağmen bu kararı yok sayarak e, eylemlerine devam etti. E, bu konuda Birleşmiş Milletler'in de e, endişelerini açıkladığını biliyoruz. Amerikan yönetimi de İsrail'in Refah'a saldırmaması konusunda telkinlerde bulundu. Dünden beri biliyorsunuz Biden'la Netanyahu arasında bir telefon görüşmesi yapıldı. Çok gergin bir görüşme oldu ve Biden'ın Netanyahu'ya sesini yükselttiği söyleniyor ama ben bunların hiçbirinin samimiyetine inanmıyorum açıkçası. Biz bu süreci yedi Ekim'den beri yaşıyoruz ama olan günün sonunda Filistinler oluyor. Daha çok Filistinli oluyor.
Yani e, İsrail'in nihai hedefinin aslında başta da söylediği gibi Gazze'yi tamamen yerle bir etmek, işte bunu da Hamas'tan arındırmak olarak açıklıyorlar ama tamamen insanlaş, insansızlaştırmak ve yıkmak, bir daha geri dönülemez hale getirmek olduğunu ben görüyorum. Çünkü yıkacaklar ki kendileri e, kendi işgalcilerini oraya yerleştirmesi için uygun ortamı yaratacaklar. Başka türlü olmaz. Yani bunun için de e, arkasında işte Hamas liderleri Refah'ta saklanıyor. İşte Refah'ın altındaki tünellerden Hamas'a hala lojistik sağlanıyor. Oradan silah ve mühimmat alıyorlar. Dolayısıyla biz onları yenmekte zorlanıyoruz gibi bahanelerin arkasına sığınıyorlar. Yani İsrail'in bu konuda söylediği hiçbir şeyin hükmü yok aslında. Yani çünkü şimdiye kadar şimdi diyorlar ki Refah'ı boşaltın ama ya insanların artık gidecek yerleri yok. Yani bitti yani, deniz bitti orada. Ondan sonrası başka bir ülkeye giriyor, Mısır'a giriyor. E Mısır da diyor ki ben e, buradan diyor hiçbir Filistinliyi kabul et, etmek istemiyorum diyor. Kendi ulusal güvenliğini e, gerekçe göstererek e, aslında haksız da değil Mısır. Yani düşünürseniz. Çünkü bu ateşi kendi ülkesinde yaşayacak ondan sonra. Yani dolayısıyla aslında e, İsrail'in söylediği e, bütün Gazze'lilere ölün demekten başka bir şey değil. Ya zaten bunun için de elinden geleni yapıyor ve bombalar yapıyor ve, ve maalesef bütün dünya bunu seyrediyor. Yani şimdiye kadar yapılabilecek pek çok şey vardı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi aslında bu e, bu saldırıları sonlandırabilirdi. Alınacak bir kararla e, bu ateşkes sağlanabilirdi. Ama zorla sağlanabilir. Yani biliyorsunuz Dışişleri Bakanımız da bunu söyledi. İsrail ancak güçten anlar. Onun dışında hiçbir kınama, hiçbir telkin, hiçbir tavsiye, hiçbir uyarı İsrail'le de karşılığı olmayacaktır. Yani İsrail için bir şey ifade etmeyecektir.
Evet.
Ancak zorlarsanız, güç gösterirseniz İsrail durur. Onun da işte nasıl yapılır biliyoruz. Yani ancak işte Güvenlik Konseyi kararı olursa, buna benzer bir karar çıkarsa, yaptırım kararı olursa böyle bir karar. Onun dışında e, maalesef işte her geçen gün günleri sayıyoruz ve ölen Gazze'lileri sayıyoruz biliyorsunuz. Artık onlar bir sayıdan ibaret hale gelmeye başladı. İnsanlarımız da kanıksamaya başladı. dört ay bitti, beşinci ayındayız ve yirmi sekiz bin beş yüze geçti ölenlerin sayısı. Her gün biz çentik atıyoruz. Bugün kaç tane Gazze'li öldü diye. O duruma geldik maalesef.
Evet.
Elimiz kolumuz bağlı seyrediyoruz maalesef.
Evet.
Öyle bir insanlığın yaşadığı en büyük dramlardan birisi maalesef.
Evet. Sayın Oruç, katkılarınız ve katılımınız için teşekkür ediyorum. Kıymetli değerlendirmeleriniz için. Şimdi süremizin sonuna geldik sizinle. Daha konuşacak çok mesele var. E, fakat e, ayırdığımız süre boyunca diyebiliyoruz şimdilik.
Evet.
Diğer kısımları da daha sonra tekrar görüşeceğimizi umut ediyorum. Umarız Orta Doğu'da da tüm dünyada da artık e, bu tarz olaylar, bu katliamlar ya da İsrail'in zulmü durur diyelim ve ortak bir ses de artık çıkabilir. Umudumuz bu yönde, dualarımız bu yönde.
İnşallah, inşallah Hamza Bey. Umuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah Mısır ziyaretinden de böyle bir sonuç çıkar inşallah diyorum.
İnşallah.
Katkı verecek bir sonuç çıkar.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere, iyi geceler diliyorum.
İyi geceler.